Ortalama üç yıldır falan bu işi yapıyoruz. Ee, tabii cebimizde herhangi bir para yoktu. beş milyar parayla başladık. beş bin T L e, yeni parayla. Ee, bu işi kimse bize yapamazsın dediler. Ee, rakiplerimiz çok güçlüydü. Finans anlamında bizden güçlü firmalar vardı. Ee, yapamazsın, olmaz dediler. Ee, çok şükür e, şu an onların üzerine çıktık. Ee, öncelikle ailem yapamazsın diyenler. Ee, daha sonra tabii e, çevremizdeki insanlar, e, yakın çevremiz, e, dostlarımız, e, tabii bizi düşündükleri için böyle bir şey söylediler ama e, bu işin büyüklüğünden farkında değillerdi. Biz çok şükür e, herkesin, olmaz diyenlerin hepsinin yüzlerini kara çıkarttık. Güveç mangal ya da işte toprak mangal adı altında e, çok güzel bir ürün. E, malum e, dünya genelinde salgın hastalıklar mevcut. E, bizim yaptığımız üründe herhangi bir şekilde e, etleriniz dumana ise e, maruz kalmadan, ateşe maruz kalmadan sağlıklı bir şekilde pişirebileceğiniz çok güzel bir ürün. En büyük özelliği bir kere doğal. E, daha sonra e, toprak e, etlerin ve gıdaların kendi has suyunu dışarıya bırakmıyor. En büyük özelliğinden bir tanesi bu. E, o yüzden çok lezzetli oluyor zaten. Toprakta yapılan her çeşit, her yemek. Ateşe dayanıklı olması açısından evet, e, Türkiye'deki e, birçok firmalar zaten bu güveç çeşidini yapıyor. Fakat e, bizim ürünlerimiz birebir aygaza ve direkt ateşe kullanabileceğiniz ürünler. E, diğer yerlerde yapılan ürünler sadece fırında yapabilirsiniz. E, bizim toprağımız e, direkt ateşe koyabilirsiniz. Herhangi bir şekilde çatlama, kırılma yapmaz. Yıllık bazda kapasitemiz otuz kırk bin civarında. Fakat biz bu talebe yetişemiyoruz şu an. Yani Türkiye talebine yetişemiyoruz. E, Bu konuda da ciddi anlamda çalışmalarımız mevcut. İnşallah kısa sürede bu talebe yetişeceğiz. Kurutma aşaması. Bunun havalardan dolayı, kış şartlarından dolayı bunun tek kurutma olanağı.